Ahlakın bu kadar çok konuşulduğu bir toplumda hiç kimse vicdandan bahsetmiyor. Hayatın orta yerinde çocukluğu istismar edilmiş bir kadını bırakıyoruz. Sonra onun adına hayat kadını diyoruz.
Kapattım kendimi, her şeye kapattım. Çünkü insanların içine çıkamıyorum, dışlanıyorum, hakaret işitiyorum.
Direnemedim diyorsunuz 13 yılın sonunda.
Direnemedim. Çünkü kimse beni gerçekten sevmiyor. Gerçekten beni istemiyor. Ben yetimhane çocuğuyum. Kimsesizler yurdunda büyüdüm. İstiyorum yani beni oradan alsınlar. Biz çok yemek yemeyeceğiz, az yemek yiyeceğiz. Tabak yemek koy, biz kardeşimle beraber yeriz. Ben bunu isteyerek yapmadım. Yok, gidecek yerim yok. Ne koca ekmeği yedim, ne ana ekmeği yedim, ne baba ekmeği yedim.
Abi dediğiniz biri var ve siz henüz 13 yaşındasınız.
Aynen.
Bütün bu korku duvarına rağmen, bir pedofilin sapkınlığına rağmen,
Benim de cezam tecavüzdü.
bu her zamanki ahlak bekçiliğini burası için de yapalım işte birlikte.
Aldı beni İstanbul'a getirdi. Karaköy'e. 21 numara. Yapmıyorum, yapmak istemiyorum. İşçisi bir yandan, patronu bir yandan. Gece 11'den sabahın 5'ine kadar Ahmet'ten dayak yedim ben. Yapacaksın diye bu iş. Tamam. Dövme ama ben yapacağım. Gerçekten yapacağım. Biraz ara.